Bu videoda sizlere hemen hemen her gün oluşan bir scalp stratejisinden bahsetmek istiyorum dostlar. Sadece 3 adımdan oluşan bu stratejiyi dostlar isterseniz Forex'te, isterseniz kriptoda veya altının grafiğinde kullanabileceksiniz. Hemen derse başlayalım. Öncelikle bu strateji Data Trader'ın paylaştığı bir strateji dostlar. Videonun açıklama kısmında da bu kaynağı paylaşacağım sizlerle. Aynı zamanda kendim de bu stratejinin üzerine bir şeyler ekledim ve bu geliştirilmiş halini bu videoda sizlere anlatacağım dostlar. Çünkü beni tanıyanlar bilir. Benim trade sistemimde her gün trade atmaktan ziyade doğru zamanda doğru yerde trade atmak çok oldukça önemlidir dostlar. Birinci adım olarak 4 saatlik grafiği aç ve 4 saatlikte sol mumun en üst ve en alt bölgesini belirle. 4 saatlik grafiği açtığınız zaman dostlar orada 4 saatlik mumun en üst iğnesi ve en alt iğnesine bu şekilde bir çizgi çekebilirsiniz. İki bölgeyi de belirlemeniz oldukça önemli. Burası önemli. Eğer ki ben güncel bir grafikte 4 saatlik mumun üst ve alt bölgesini belirleyeceksem dostlar son mum değil ondan bir önceki mumun üst ve alt bölgesini belirlemiş olmam lazım. Çünkü ben bu üst ve alt bölgeyi belirlerken dostlar tamamlanmış bir mum üzerinden ilerlemeliyim. Fakat sol mum 4 saatte bir oluştuğu için ve 4 saatlik hareketini tamamlamadıysa buradaki üst ve alt bölgesini belirlemem yanıltıcı olacaktır. 4 saat tamamladığında buradaki mum bitmiş olacak ve yeni bir mum açılacak. İşte yeni mum açıldıktan sonra önceki mumun üst ve alt bölgesini belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda dostlar bunları belirlerken grafiğinizde TradingView'da bakın sağ aşağıda şurada zaman dilimleri var. Buraya tıkladığınız zaman UTC -5 yani New York'un saatini almanız gerekiyor. Bu da oldukça kritik bir detay. İkinci adım 5 dakikalık grafiği aç ve 4 saatlikte belirlediğim bölgelerde önce bölgenin dışına 5 dakikalık grafikte mum kapatarak dışarı çıkmasını bekle. Sonra bölgenin tekrar içine 5 dakikalık grafikte mum kapatarak içeri girmesini bekle. Şimdi ne demek istiyorum hemen göstereyim dostlar. Bakın bu benim 4 saatlik grafikte mumun en üst ve en alt bölgesini belirlediğim grafik. Ben bu 4 saatlik mumu dostlar 5 dakikalık grafiğe aldığımda şuna benzer bir hareket olacak. Üst bölgem ve alt bölgem yine sabit bir şekilde gözükecek. Ama zamanın fraktal yapısından dolayı dostlar buradaki en üstte belirlediğiniz bölgedeki bu çizgi ve aşağıdaki çizgi dostlar her zaman bu şekilde değil, şuna benzer bir şekilde gözükecek. Yani birazcık sanki solda boşluktan başlıyormuş gibi gözükecek ama bu sadece biz çizgiyi 4 saatlikte belirlediğimiz için bu şekilde dostlar. Aslında bu çizginin başladığı yer buradaki en üst bölge olacak. Aynı şekilde aşağıdaki bölgede sanki solda boşluk bir yerden başlıyormuş gibi gözükecek. Fakat buradan başladığını söyleyebiliriz. Bu tamamen 4 saatlikte belirlediğimiz bölgenin 5 dakikada incelediğimiz için ortaya çıkan bir görüntü. Şimdi 4 saatlikte bölgemizi belirlemiştik ve daha sonra belirledikten sonra fiyat hareketinin devam etmesini gözlemleyeceğiz. Fiyat hareketi devam ederken benim alt kısmıma ya da üst kısmıma ikisinden birisi hiç fark etmez şu anda geldiği zaman ben burada işleme giriş arayacağım. İkinci adımda da biz burada dostlar şunu istiyoruz. Fiyat aşağıdaki bölgeme gelecek, bir mum kapanış yapacak. Bu bölgenin artık Dışına çıkacak. Burada aşağısına inecek ve daha sonra dışına çıktıktan sonra tekrardan içeri yukarı doğru bir mum kapanışı yaparak içeri girecek. Bu mum kapanışlarını biz 5 dakikalıkta gözlemliyoruz. Şimdi kitaba göre burası bu şekilde ama ben burayı şu şekilde daha efektif kullanıyorum. Buradaki 5 dakikalık mum kapanışları dostlar büyük ve güçlü olursa işte bu çok daha efektif çalışıyor. Ama buradaki mum kapanışları küçük gövdeli mumlardan oluşuyorsa efektif çalışmadığını gözlemledim dostlar. Bu da önemli bir detay. Bakın biz kesinlikle mum kapanışı istiyoruz. Bu şekilde iğne atılan hiçbir yerden işleme giriş denemiyoruz dostlar. Aynı şekilde üstteki versiyonda bu şekilde geliyor mumum burada kapanış yapıyor ve burada biraz yukarı gittikten sonra aşağı geliyor. Tekrardan mum kapanış yapıyor ve buradaki bölgenin içine giriyor. Aslında burada 4 saatlik grafikte bir range var. Range'in dışına çıkıyor, range'in tekrardan içine giriyor. İkinci adım bu dostlar. 5 dakikalıkta mum kapatarak dışarı çıkacak ve 5 dakikalık mum grafikte yine mum kapatarak içeri girecek. Buraya kadar anladıysan aslında stratejinin neredeyse %80'i bitti dostum. Yine karşımıza çıkabilecek farklı bir senaryo dostlar. Geliyor burada mum kapanış mı yapıyor grafik ve burada fiyat oldukça fazla yukarı gidiyor veya burada oldukça fazla oyalanıyor diyelim. Çok daha sonra geliyor tekrardan range'imin içine siyah mumla mum kapanış yaparak giriyor. Dostlar bu tarz örnekler oldukça risklidir. Bunlardan olabildiğince çok işleme girmekten kaçınmamız gerekiyor. Bunları gördüğünüz zaman işleme girmeseniz de olur dostlar. Ve aynı zamanda yine kitapta yazmayan ama benim oldukça efektif olarak gördüğüm bir yapı. Dostlar bunu kullanırken 4 saatlik grafiği açıp trende bakın. Eğer ki 4 saatlik grafiğin benim yükseliş ise 4 saatlik mumda belirlediğiniz alt bölgeden long işlem kurgulamanız lazım. Eğer ki 4 saatlik grafiğim düşüş ise 4 saatlik mumun üst bölgesinden short kurgularsanız çok daha mantıklı ve efektif işlemler alacaksınız. Trendin bendeki yerini bilenler bilir dostlar. Trendsiz hiçbir işleme, hiçbir strateji kullanmam. Oldukça da başarı oranı etkileyen bir konsept olduğunu düşünüyorum dostlar. Bu konuların her birinin kanalda videosunu çektim dostlar. Bu videoda hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Son adım dostlar, artık burada hiçbir şey kalmadı. Üçüncü adım, fiyat tekrar mum kapatarak içeri girdiğinde işleme dahil ol ve 2 RR'lık bir pozisyon kur. Diyelim ki bu kırmızı çizgi benim işte sol tarafta grafiğim var. 4 saatlikte en üst bölgem. Fiyat burada güçlü bir mumla dışarı çıkıyor ve tekrardan biraz fiyat hareketi oyalanıp tekrardan ilerleyen süreçte güçlü bir mumla burada içeri girerse burada mum kapattığı gibi ben bir işleme girebilirim ve bu kurduğum işlemin stopu buradaki üst bölgem, swing bölgem olacak ve aşağıdaki hedefleyeceğim yer ise toplam 2 RR'lık bir pozisyon verecek şekilde pozisyonu kurabilirim. Şimdi örneklere ve tüyolara geçmeden önce çok ufak bir duyuru geçeceğim dostlar. Biliyorsunuz Udemy üzerinde bir Price Action eğitimim var. Bu eğitim artık 500 değerlendirmeye geçti. Burada fikrini, düşüncelerini paylaşan herkese de teker teker teşekkür ederim dostlar.
Bu eğitimin haricinde benim özel bir eğitimim var dostlar. Udemy üzerinde bu eğitim yok. Sadece bana mail atarak bu eğitim hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Açıkçası özel eğitimde kullandığım stratejilerin çoğunu kendim keşfettim dostlar ve bunları size baştan sona detaylı bir şekilde anlatıyorum. Ve burada bahsettiğim stratejiler o kadar değerli ki dostlar, şu geçtiğimiz aylarda ben hayatımın en büyük para kazanma dönemini yaşadım. Ve piyasaya baktığınız zaman işte Borsa İstanbul olsun ya da farklı piyasalar olsun, insanların çok büyük bir çoğunluğunun aslında bir şeyleri başaramadığını, bir şeylerden şikayetçi olduğunu veya dönüp dolaşıp aynı yere geldiğini görebiliyoruz. Buradaki bu kadar insanın yanlış yaptığı bir şey var dostlar. Burada bir şeyleri düzeltmek sizin elinizde dostlar. Hani imkan dahilindeyse kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi son dönemde kazandığım para ile eğitimi sunduğum para arasında inanılmaz bir uçurum farkı var ve kesinlikle bu eğitimin bu fiyatlandırmayı hak ettiğini düşünmüyorum ve gelecekte bunu güncelleyeceğim. Udemy eğitimi için de şunu söyleyebilirim. Her şeyin fiyatı sürekli artarken o fiyatın ben eğitimini sabit tuttum dostlar. Çünkü herkesin rahatlıkla o eğitimde bahsedilen bilgilere erişebilmesini istedim. Ve aynı zamanda ben o eğitimi her ay düzenli güncelleme getirmeye özen gösteriyorum. Böyle bir zorunluluğum yok ama sizleri düşündüğüm için böyle güncellemeler getiriyorum dostlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Kaldığımız yerden devam edersek altının grafiği açık dostlar ve 4 saatlik grafikte önce ben trendi belirlemem gerekiyor. Trendi belirlersem emin olun bu stratejiyi daha verimli uygulayacaksınız. Ama bir grafik açtığınız zaman trendi net bir şekilde belirleyemiyorsanız o grafikten biraz uzaklaşmakta fayda var. Farklı grafiği açın. Trendi net belirleyebildiğiniz grafiklerde bu strateji emin olun çok daha verimli kullanacaksınız. Ben burada rastgele grafiğinde birkaç tane mum seçtim dostlar. Bakın buradaki mumların üst ve alt bölgelerine birer çizgi çektim. Burada videoyu duraklatıp bakabilirsiniz. Ben her örneği teker teker göstereceğim sizlere. İlk grafiğimi incelediğim zaman dostlar altta ve üstte burada çizgileri çektiğim zaman bu şekilde gözüküyor. 5 dakikalık grafikteyim. İkinci adımdan başlıyorum direkt. Çünkü ilk adımı ben az önce 4 saatlik grafikte bölgeleri belirleyerek yapmıştım. İkinci adımdayız. Bakın İlk seferde buraya iğne atıyor. Biz ne dedik? Güçlü bir mum kapanışı gözlemlemek istiyoruz. İğne kabul edilemez dedik. Sol kırmızı nokta geçersiz. Buraya tekrardan geliyor fiyat, yine iğne atıyor. Mum kapanışları göremiyorum. Geçersiz. Üçüncü yani mavi noktayla gösterdiğim yerde dostlar beyaz güçlü bir mum kapanışı ve birkaç mum sonra siyah güçlü bir düşüş mumuyla kapanış görüyorum. Aslında range'imin önce dışına çıkıyor ve tekrardan içine giriyor. Bu bizim için geçerli bir örnek. Fakat dostlar ben burada bir setup kurduğum zaman, işlem kurduğum zaman dostlar bunun ilerleyen süreçte stop olduğunu görüyorum. Bunun sebebi ne olabilir dostlar? Bunun sebebi 4 saatlik grafiğimin yükseliş olması ve ben yükseliş varken inatla short işlem açıyor olmamdan kaynaklanıyor. Ben 2 yıl önce paylaştım. Altının trendi yükseliş dedim ve bu 2 yıllık süreçte altına inatla short işlem açıp hocam ben bu işlemde neden stop oldum diye birçok soru geldi. Açıkçası bu çok üzücü bir durum dostlar. Çünkü trend konusunu önemsemediğinizi dikkate almanızı gösteren bir örnek. Yine bölgelerimi belirledim ve bu şekilde gözüküyor.
Bu örneği bilerek seçtim dostlar. Çünkü alttaki çizgi nereden başlıyor diye soruyor olabileceksiniz. Bu örnek karşınıza çıkacak. Bazen dostlar 4 saatlik mumun tam kapanışı şu şekilde buraya denk gelebiliyor. 4 saatlik mum kapanıyor. Altına bir çizgi çekiyorsunuz ve çizginin tam buradan başladığını ve bir sonraki mumda alındığını görebileceksiniz. Yani 4 saatlik mumun altına çizgi çektin ve bir sonraki 4 saatlik mumda burada alınmış olarak gözüküyor ama sen 5 dakikalığı açtığın zaman bu bu şekilde gözüküyor. Kırmızı noktayla gösterdiğim yer aslında bu çizginin başladığı yer. Bu da kabul edilebilir. Fakat 5 dakikalık mumda biz bu mavi çizginin altına mum kapatmasını istiyoruz. Mum kapatmadığı ve sadece iğne attığı için ben buradan işleme girmiyorum. Burada bazı dostlarımız ya burada iğne atmış işleme giremedim. Bu demek ki çalışmıyor, başarısız oldum diye düşünüyor. Dostlar burada başarısız olmuyorsunuz. Siz burada hiçbir paranızı riske atmadığınız için aslında stop olmadınız. Siz para kaybederseniz başarısız olursunuz. Para kazanırsanız başarılı olursunuz. Burada sizin istediğiniz yapıyı oluşturmamış olması sizi işlemden kurtarır ve sizi bir stoptan önler ve para kaybetmenizi önler. Burada da yine bir örnek dostlar. Bakın aşağı geliyor. Benim yeşil çizgimi alıyor fakat iğneyle alıyor. Bu benim için geçersiz bir örnek. Üstteki bölgeye bakmıyorum çünkü dediğim gibi altının grafiği yükselişte, bütün bölgeleri yükseliş için belirledim ve burada sadece long'a odaklanıyorum. Bakın aşağıda bir bölge belirledim fakat fiyat buraya gelmemiş. Peki hocam ben buradaki bölgeye işte sallıyorum 15 gün sonra baksam ve fiyat buraya gelse işlem girebilir miyim? Hayır, giremezsin. 4 saatlikte mumun üst ve alt bölgesini belirlediysem tercihen bir sonraki mum veya en fazla ikinci mum, üçüncü mum olacak şekilde almasını isteriz. Ama ben ikinci mumun fazlasına çıkmıyorum dostlar. Tercihen bir sonraki mumda alınmasını isterim. Eğer ki alınmazsa ben grafiğimden bu çizgiyi kaldırmam gerekir. Ve bir sonraki detay ise ben buradaki bölgeleri sadece bir kere kullanmayı tercih ediyorum. Benim için taze bölge önemlidir. Aynı bölgeyi 45 kere kullanmaya lütfen çalışmayın dostlar. Buradaki bölgem ise bakın büyük güçlü bir mum geliyor fakat iğne atıyor. İğne olmayacak dedik. Bir sonraki muma bakıyorum. Evet, mum kapanışı olmuş. Bunu kırmızıyla gösterdim bakın. Mum kapanışı olmuş fakat ben ne dedim size kural olarak? Dostlar mum kapanışı olsun ama mum gövdesi büyük, hacimli, güçlü olsun. Ben bunların daha efektif çalıştığını gözlemledim dedim. O yüzden kırmızıyla işaretledim mumu. Geçersiz sayıyorum. Yeşil ile gösterdiğim mum gövdesine baktığım zaman gerçekten yeterli bir mum gövdesi olduğunu görebiliyorum. Önce range'in altına iniyor ve maviyle gösterdiğim yükseliş mumuyla da tekrardan içine girdiğini görebiliyorum. Mum kapattığı gibi tekrardan içine girdiği gibi bu şekilde bir işlem kurgulayabilirim. Burada dediğim gibi 100 dolar risk ediyorsam 200 dolar kazanacağım şekilde, yani 2 ararlık bir işlem kurgulamaya çalışıyorum dostlar. Bakın burada da bir işlem örneği. Güçlü bir şekilde mumu aşağı geliyor, kapatıyor ve sonra güçlü bir yükselişte tekrardan içeri giriyor. Direkt burada 2 ararlık bir pozisyon kurabilirim. Dostlar burada verebileceğim bir tüyo daha var. Bakın 2 RR'lık pozisyonun hedeflediğim yer burası ve ben bunu mum kapanışı geldiği gibi işleme girdiğim senaryodan bahsettim size. Ama siz şöyle bir kurnazlık yapıp burada daha yüksek risk ödül oranına ulaşabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Mum kapattığı yer buradaki beyaz mumun üstü ya. Siz buradan işleme girdiğinizi varsayın. Stopunuz buradaki aşağıdaki bölge olacak, iğnenin ucu olacak ve 2 RR'lık pozisyonda şurada kesikli mavi çizgiyle gösterdiğim yer olacak. Siz şunu diyebilirsiniz. Ya evet, burada mum kapattı ama ben buradan girmeyeceğim. Geri çekilmeye emir vereceğim deyip buradan işleme girebilirsiniz ve kar alma bölgenizi az önce şu şekilde aynı tuttuğunuz yerde koyarsanız dostlar, burada 2 RR'lık yerine 4 RR'lık, 3 RR'lık, 5 RR'lık işlemler alabilirsiniz. Böyle bir kurnazlık yapıp çok daha yüksek risk ödül oranına ulaşabiliyorsunuz. Tek yaptığımız şey, bakın, kitaba uygun bir işlem kurmak, mum kapattığında işleme giriş yapmak ve 2 RR'ı hedeflemek. Ama sen diyorsun ki ben buradan giriş yapmayacağım, geri çekilme emir vereceğim. Take profit yani kar alacağım bölgeyi sabit tutarak bunu yaptığın zaman senin risk ödül oranın ciddi bir miktarda artabiliyor dostum. Bakın burada da geliyor, güçlü bir mumla aşağı geliyor ve tekrardan bir sonraki mumda içeri giriyor. Mum kapattığı gibi içeri işleme girebilirim ve üstte 2 RR'ı hedefleyebilirim. Az önce bahsettiğim mantıkta birazcık geri çekilmeyi verdiğiniz zaman risk ödül oranınız ciddi bir şekilde artıyor. Elbette her zaman karşımıza çalışan örnekler çıkmayacak dostlar. Çalışmayan garip örnekler vesaire de çıkacak. Bunları da sizlere göstermek isterim. Burada güzel bir mumla dışına çıkıyor ve tekrardan içine girmeye çalışıyor. Bakın iğne atmış, bu geçersiz ve sonra biraz daha düşüp tekrardan güçlü bir mumla içeri giriyor fakat çalışmadığını gözlemleyebiliyorum. Burada dostlar bakın kırmızıyla gösterdiğim yerde mumların oldukça küçük gövdeli olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlar benim için geçersiz örnek fakat mavi ile yuvarlak içine aldığım yer güçlü örnekler dostlar. Buradaki mumlarla işleme girebilirsiniz. Stop noktanız buradaki bölgenin en altı olacak. Short gireceksiniz, o bölgenin en üstü olacak. Mumların altı değil, oradaki bütün bölgenin en altı olması gerekiyor dostlar. Buradaki işlemlere bakalım. Burada da biraz Forex örneği göstereceğim dostlar sizlere. Bakın mesela burada üst bir bölgem varmış ve burada güçlü bir mumla dışarı çıkmış ve içeri girdiğinde sizi stop etmiş. Burada güçlü bir mumla dışarı çıkmış, sonra içeri girmiş fakat size daha hedefine gitmeden sizi stop etmiş. Peki Forex'te neden durumlar böyle? Neye dikkat etmemiz gerekiyor dostlar? Elbette size bu kanalın başından beri anlattığım kill zone mevzularına dikkat etmeniz lazım. Kill zone, işte buradaki indikatör ya da kill zone'lar nedir vesaire hepsini kanalda detaylı bir şekilde anlattım. Özel buradaki dikkat etmeniz gereken husus şu.
Belirlediğim buradaki beyaz çizgi ya da mavi çizgiyle belirlediğim bölgenin alınacağı alan ve burada işlemi giriş kurgulayacağımız alan London Open veya New York Open veya London Close Kill Zone içerisinde gerçekleşmesi lazım. Buradaki işlemler Asya'dayken, CBDR'dayken ya da buradaki ara bölgelerdeyken, lunch'tayken vesaire işleme girmemeye özen gösteriyoruz dostlar. Burada mesela benim bölgemin London Open Kill Zone içerisinde alındığını görebiliyorum ve ben burada bir işlem kurgulayabilirim dostum ve buradaki işlem de çalışıyor. Aradaki tek fark, ben bunu işlemi kurgulayacağım zamanı önemsemem gerekiyor. Belli saat aralıklarında bu işlemlere girmem gerekiyor dostum. Örnekleri incelemeye devam ediyorum. Bakın burada bir bölgem var. Asya bölgesinde alınıyor. Bu benim için önemsiz ve zaten burada da iğne attığı için ekstradan önemsiz oluyor ve üzerinden bayağı bir zaman geçiyor. Artık benim bunu grafiğimden kaldırmam gerekiyor. Çünkü aradan bayağı zaman geçiyor. Bu arada EURUSD'nin 4 saatlik grafiğin çoğunluğu konsolide olsa da son dönemlere biraz baktığımız zaman yavaştan düşüşe geçtiğini görebiliyoruz ama henüz net bir şey yok. O yüzden ağırlıklı olarak short işleme odaklandım. Fakat şöyle bir şey söyleyebilirim. Konsolide alanlarda da bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz ve konsolide alanla olduğu için hem alt bölgeden hem üst bölgeden de kullanabilirsiniz. Ama net şekilde 4 saatlik düşüşse üstten short, 4 saatlikte net şekilde yükseliş varsa alttan longlara daha fazla özen göstermeniz lazım. Bakın yine burada bölgem var. Bölgem alınıyor. Güzel bir şekilde mum dışarı çıkıyor ve tekrardan içeri giriyor ama baktığınız zaman stop. Neden stop? Çünkü burası trade atmamamız gereken bir alanda oluşmuş. Üst bölgeme baktığım zaman başta iğne atıyor, sonra dışına çıkıyor güçlü mumlarla. Fakat aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra tekrar geliyor. İşte bu benim için geçersiz bir örnek. Bunu ben tercih etmiyorum trade atmak için ve tercih etseydik de çalışmadığını gözlemleyeceksiniz. Yine üst bölgem dostlar çıkıyor ama artık trade atmayacağım bir zaman dilimine denk geldiği için bunu kullanmıyorum. Buradaki bölgeye baktığımız zaman dostlar önce iğne atıyor, benim için geçersiz. Daha sonra mum kapanışı yapıyor. Oldukça güzel bir mum kapanışı. Biraz fiyat oyalanıyor ve tekrardan güçlü bir mum ile içeri giriyor. İşte mum kapanışı geldiği gibi bir short işlem kurgulayabilirim. Bu tarz işlemlerde dostlar kitaba göre, kurallara göre iki RR'lık hedef koymanız isteniyor. Fakat ben size konsolide bölgeleri anlatmıştım. Konsolide bölgelerde fiyat likiditeden likidite ilerliyor. Dolayısıyla siz burada bir kurnazlık yapıp likiditeyi de hedefleyebilirdiniz. Fakat stratejinin işte kurallarında iki RR hedeflendiği için bunu iki RR'a koymanız stratejinin doğru uygulanması için biraz daha önemli diyebilirim. Burada yine bölgem alınıyor. Güçlü bir çıkış, iniş ve burada kurguladığınız iki RR'lık bir işlem.
Buraya baktığınız zaman dostlar bu sefer alt bölgede çalışan bir yapı görebiliyorum. Bakın güçlü bir düşüş ve ardından güçlü bir yükselişle içeri giriyor. Burada böyle bir işlem kurgulayabilirdiniz ve aynı yerde yine şu şekilde bir tane de short işlem kurgulayabilirsiniz. Yani hem bir long hem de bir short fırsatı vermiş dostlar. Buradaki örneğin ise dostlar iğne attığını ve geçersiz olduğunu görebilirsin. Buradaki örnekte ise bakın sol taraftan başlıyor. Benim bölgem hemen bir mumla yukarı çıkılıyor ve tekrar bir sonraki mumda içeri giriyor ve burada iki RR'lık bir işlem kullanabilirsin ve buradan short'unu iki RR'ını alıp çıkabilirsin. Hocam işte ben bunu kaçırdım. Şuradan ya da şuradaki bölgelerden işleme girebilir miyim? Ya ben dediğim gibi dostlar bir bölgeyi tek bir sefer kullanmayı tercih ediyorum. İki sefer, üç sefer kullanmayı kesinlikle tercih etmiyorum. Sizlere de önermem. Artık senin buradan işleme girmeye çalışman farklı bir stratejiye yol açabilir. Yani bunun için konsolide alanlarda likidite ile ilgili birçok hani kaynağım var, videolarda bahsediyorum vesaire. Buna bakabilirsin. Direkt onu kullansan çok daha senin için faydalı olacağına inanıyorum dostum. Evet, video bu kadar dostlar. Dediğim gibi bunu grafiğin geçmişinde inceleyin. Daha sonra güncel grafiği açacağınız zaman son mum değil ondan bir önceki mumu dediğim gibi üstünü ve altını belirlemeniz gerekiyor. Çünkü son mum dostlar daha 4 saati tamamlanmamış bir mum. Yani 4 saatlik bir mum oluştu diyelim, yeni mum açılıyor. Belki de aradan 5 dakika geçti. 5 dakikada sen o mumun en üstünü ve en altını belirleyemezsin. Çünkü o mum 4 saat boyunca bir yukarı bir aşağı hareket edecek. Dostlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.